Evet, Ahzab Hendek Savaşı'ndayız. Buhari, Müslim ve Tirmizi'nin rivayetinde Enes şöyle rivayet ediyor. Amcam Enes bin Nadr Bedir'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katılamamıştı. Bu ona çok ağır gelmişti. Evet. Yani onlara yemek ağır gelmiyor. Para kazanamamak ağır gelmiyor. Dünyada bir koyduğu hedefte kalmıyor da o Bedir'e katılıp da şehit olamadı diye ağır geldi. Evet. Bu ona çok ağır gelmişti. Bundan dolayı şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk hazır bulunduğu gazada ben nasıl oldu da bulunamadım? Evet. Şimdi biz de öyle bazen bir namaza geç şeylik yapıyoruz bir işte. Üzülüyoruz ama ne kadar üzülür, ona kadar üzüldü. Bir bakalım aradaki farka. Allah'a yemin ederim ki eğer bundan sonra Allah Resulullah ile birlikte bir savaşta benim de hazır bulunmamı takdir ederse, yine de bak Mevla'ya dua ediyor. O takdir olursa diyor, nasibi, nasip de olacak inşallah diyor. Şüphesiz Allah neler yaptığını görecektir. Evet, diyor ki yani amca çocuğu, yani bunu hep hep bunu söyledi diyor. Yani kimi görse bunu söyledi diyor. Yani bundan yaşadı. Hedef bunu koydu. Şimdi bazıları diyor ki sabah namazına gidemiyorum. Kaç kere hedef koydun? Bir kere söyledim. Bir daha. Sonra bugün niye para kazanamadım? Oraya gitti. Hedef de değişti. Akşam yemeğe gidemedi. Yine hedef değişti. Başka bir hedefe gitti. O hedef bir daha hiç aklına gelmiyor. Bak şimdi diyor ki ne diyor bir daha bakın. Başka bir şey söylemekten hedef sadece ona kilitlendi. Ya. Yani bazıları diyor ki ben bu işi niye yapamıyorum diyor. Ne kadar uğraştın? Ne kadar uğraştın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birlikte ertesi sene Uhud'da bulundu. Savaşta Sa'd bin Malik ile karşılaştı. Ki yani sahabenin çok yükseklerinden diyor ki ona nereye gidiyorsun diyor. Çünkü bir bozgun oluyor. Arka taraftan Halid bin Velid Hazretleri iman etmeden arkadan vuruyor. Görüyor ki Uhud bekçileri iniyor. Ya Uhud bekçileri inince arkadan zayıfladığını görüyor. Arkadan vurunca önden de Müslümanlar arada kalıyor. Perişan oluyorlar. O sırada savaşın en moral bozulduğu anda Sa'd bin Malik ile karşılaştı. Ona dedi ki nereye dedi. Cennet kokusu dedi. Ben dedi bu taraftan alıyorum dedi. Hiç dedi gerileme dedi. Ya. Şimdi esasında geri dönen bir sürü insan, yani bir sürü sahabe ondan çok kuvvetli, çok genç. O ilerliyor, onlar dönüyor. Niye? Hedef o koymuştu. Yani bak oradaki kuvveti kim veriyor? Allah veriyor. Dedi ya Allah nasip ederse, ama ona çalıştı. Hedefte, istekte, gönlünde onu koydu. Mevla da onu en cengaver, en sağlam olanlardan daha sağlam eyledi. Kim yapar? Allah yapar. Bu, bu iş burada değil. Bu iş burada da değil, burada. Burayı sağlam, buraya hedefe verdin mi? İşte sahabenin en zayıfı da olsan en kuvvetli olanlara karşı cesaret bile verirsin. Yani bu bir ibret olmalı. Yani ibret olmalı. Mevlam anlamayı nasip eylesin.
Amin.
Evet. Öldürülünceye kadar çarpıştı. Şimdi bu kokuyu hadi bakalım. Biz şimdi yemek kokusunu alıyoruz değil mi? Ya, yani nerede yem et bir pişiyor.
Bir ara bir yere gittik. Yani randevuyla gidiliyormuş. Randevuyla gidiliyormuş ya. Ya et yiyeceksin ya randevuyla. Sen diyor randevu aldılar mı diyor. Ya bir boğa kadar para verdik. Nedir yani değil mi şimdi? Nasıl bir yani yemek için değil mi? Hani kırk yılda bir olur. Hani demek ki sevdiklerini götürüyorsun değil mi? Niye bu gidiyor habire? Evet. Uhud gününde Müslümanlar geri çekilince şöyle dedi. Kendi arkadaşlarını kastederek. Bak ama ne diyor? Bakın burası da çok önemli. Şimdi biz burada da kaybediyoruz. Hemen Müslümanları şey yapıyoruz. Bu yanlış yaptı. İşte bu para aldı. Bu böyle geç yaptı. Bakalım o ne diyor şimdi bak. Savaş meydanından geri gelenlere ne diyor? Dikkat edin bak. Allah'ım bunların yaptıklarını mazur görmeni dilerim. Ya. Ya onlar da ne biçim adamsınız? Ben yaşlıyım. İşte o zaman kaybedersin. Öne geçersin ama kaybedersin. Evet. Bir veli talebesiyle teheccüde kalkıyor. Efendim diyor bak diyor keşke şunlar da kalksaydı. Keşke diyor. Keşke diyor sen kalkmasaydın da onları hor görmeseydin diyor. Daha sonra ileri atıldı. Sa'd bin Muaz da onun yanında ona da onunla da karşılaştı. Sa'd dedi ki ben dedi onun dedi yaptıklarını yapamadım. Halbuki sahabenin en üstüne ya. Bak onun yaptıklarını yapamadım diye ona nasip olmadı. Niye? Onun kadar gönlünde kalp koymadı. Heves koymadı. Mevlam onun için kalbe her şey sığmıyor yani. Hem yemeği koyacaksın, hem arabayı koyacaksın, hem işi koyacaksın, <laughs> namazı koyacaksın. <laughs> Girmiyor o kadar yani. Girmiyor, öyle bir şey yok. Efendim diyor ki dünya ve ahireti diyor. Ahireti siz tercih edin diyor. Dünyadan biraz kaybedin diyor. Mevlam onlardan eylesin. Evet bakın ne diyor? Şehit olunca vücudunda kılıç darbesi, mızrak darbesi, ok yarası olan seksen yara. seksen yara. Şimdi iğneden korkuyoruz değil mi? Yani. Bir endoskopi olacak adam. Nasıl uyutur musun? Hiç hissetmem değil mi diyor. <laughs> Ya boruyor. Eskiden demiri sokardık ya. seksen küsür yarayı nasıl peki bu yaşta onu yani sekseninciye kadar hala hiç yılmıyor? Ya ölene kadar yara alıyor. Bu insanın dayanması mümkün müdür? Dayanması mümkün değildir. Yani buna bir insan dayanırım dese dayanması mümkün değil. Geçen polis geldi. Çocuğum da bayıldı. Sonra dedi ki ya dedi ben operasyona kapılan adamım ama çocuk olunca bak bir kan görmede bile gidiyor yani. Şöyle öyle sahada her renk olmuyor yani. Cebin, burada polis silah demek her şeye dayanacağım demek değil. seksen yara tespit edildi. Evet ya. İşte diyor ki kimi bu uğurda yani sözünü dedi ya minhum men gada nahbehu. Sözünü tuttu diyor. Mevlam sözünü tutanlardan eylesin. Yani Kur'an ve hadis-i şerif bize sorumluluk yüklüyor. Onları yapmamız lazım en azından. Bir söz yaptık mı onu tutanlardan olalım inşallah. Buyurup onlar hakkında nazil olduğunu söylediler. Evet.
Evet, diyor ki halası, ben kardeşimi ancak parmak uçlarından tanıyabildim. Yani seksen küsür yerden yüzde yüz tanınmıyor. Nasıl bir şey? Yani yüze alan darbeleri siz düşün. Yüzünden bir burnundan bir gözünde bir şey kalsa tanıyacak değil mi? Yüz tanınmaz halde ölene kadar o yüz darbeni almaktan korkmuyor, devam ediyor savaşa. Bu büyük bir nasip, Allah veriyor onu. Ama isteyene veriyor. İsteyen de nasıl olacak? Hedef tam onu koyacak değil mi? Adam oku çekiyor. E, on biri vursaydı o bir olimpiyat şampiyonu olabilir miydi o çocuk? dokuzda bak tam on iki istiyorlar. Hep, hep aynı şey. Hep hedefte tek gönülde o olacak. Evet, müminler arasında Allah'a verdikleri sözde içtenlikle sebat gösteren nice yiğitler vardır. Evet, şimdi kendimize bir bakalım hangi sözü verdik, hangisine sebat gösterdik. Bazen değil mi şunu yapalım bunu yapalım diyoruz, söz veriyor yapalım diyoruz. Hangisinde sebat ettik bak ayet öyle. Onlardan kimisi adağını yere getirdi, kimisi bekliyor. Mevlam onlardan eylesin bize. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Yüce Allah müminler arasında Allah'a verdikleri sözde içtenlikle sebat gösteren nice yiğitler vardır. Bunlardan biri de Talha bin Ubeydullah'tır. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber eli isabet alıncaya kadar sebat gösterdi. Dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Talha'nın cennete girmesi vacip oldu diye buyurdu. Evet. Evet, Şana Yüce Allah savaşta müminlere yetti. Yani on bin kişi vardı karşına, bin kişiye karşı Mevla yetti onlara. İşte bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O bir tektir. Vaadini yerine getirdi. Kuluna zafer nasip etti. Askerini güçlendirdi. Ahzab'ı tek başına bozguna, bozguna uğrattı. Ondan sonra da artık başka bir şey yoktur diye rivayet olundu. Evet. Muhammed bin İshak der ki Hendek halkı Hende'yi bırakıp kaçınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kureyş dedi bize daha bir daha gazada bulunamayacak. Halbuki kuvvetler on bin kişiler bir daha yani rüzgarsız bir hava düşünebilirler. Allah Teala rüzgar getirdi, yağmur getirdi, perişan etti onları. Onun için kaçtılar. Nereden biliyor Efendimiz? Belki güzel bir havayı bekleyecekler. Nereden biliyor? He? Nereden bildirdi? Kim bildirdi?
Cebrail Aleyhisselam dedi.
He? Değil mi? Ve ma yentiku anil heva. Hangi sure? Değil mi? Ve ma yentiku anil heva. O hevasından konuşmaz. Yani konuştuğu hiçbir şey. İne illa vahyun yuha. Ancak vahiydir konuştu. Hangi sure? Ben de çikolata alamadınız. Ee, Fatih Hoca sen bilirsin ya.
Ben hatırlayamadım.
He?
Biliyorum, ayeti biliyorum da sureyi adını hatırlayamadım.
Onlar hatırlamazsa biz nasıl hatırlayalım hocam?
Ve necmi izâve. Evet, çikolata benim oldu. Ya.
Bundan dolayı Kureyş bir daha gaza yapamadı. Allah Mekke'yi fethedince kadar Resulullah artık onların üzerine gaza tertipledi. Evet. Ama dediler mi onlar? Yani on bin kişi üstümüze geldi. Elektrik yok burada. Ha? E zaten kömürümüz de yok. E dolar da çıktı. Biz gidelim buradan. Yani şimdi düşünün yani bütün Mekke'nin halkı gelmiş. Zaten embargo binmiş. Perişanlar. Tuvalete gidecek vakitleri yok. Ya Resulullah sen geldin hani bir rahatlayacaktık. Refah Partisi gelmedi mi? Biz bir rahatlayacaktık. Ya niye böyle demediler ya. Demediler. Hiç hallerinden şikayet etmediler de Allah yardım etti. Onları biz böyle anlıyoruz. Şikayet edenler buraya giremez. Şikayet etmediler yani. Yani din geldi, biz namaz bile neredeyse kılamıyoruz. on bin kişi üzerimize diyen bir kişi çıkmadı onlardan ha. Bir kişi çıkmadı. Ya bu ne haldir? Yani bunlar bir daha mı gelecekler falan. Efendim sana inanalım mı demediler. Tamam dediler ya. Şimdi bazıları diyor ya, yani bu devir zor. Hadi bakalım orada olalım bakalım olabilir miyiz? Toprak evde duracaksın. Bir hurma bile zor yiyeceksin. Bütün dünya senden uğraşacak. Süleyman bin Surat radıyallahu anh dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahzab günü şöyle buyurdu. Artık biz onlara karşı gaza yapacağız. Evet. Mevlam bize de nasip eder inşallah değil mi? Müslüman olarak birleştiğimizde hep karşı tarafa gaza yapacağımız günler değil mi? Bu hevesle olacağız ki Kudüs'ü fethedelim diyeceğiz. Orduda ben de olayım, ben de bir şey yapayım değil mi? İnşallah. Evet. Kureyze oğullarına yapılan muamele. Yani Efendimiz Medine'ye gidince dedi ki Yahudilere, yani beraber yaşayacağız dedi. Beraber bir anayasa yapalım dedi. Siz dininizi yaşayın dedi. İstediğiniz gibi ibadetlerinizi yapın, hiç karışmayacağım yani dedi. Ne yaparsanız yapın. Ama burası beraber yaşıyoruz ya dedi. Beraber savunalım mı? Tamam dediler. Beraber savunacağız o kadar. Evet. Fakat onlar ne yaptı? Savunmadıkları gibi karşıya destek verdiler. Yahudi bu. Yahudi. Küllema ahdu nebeze ferikun diyor. Hepsi ya peygamberleri yalanladılar ya öldürdüler. Evet, Allah da ehli kitaptan destek olanları kalelerine indirdi ayeti var. Evet, bakalım ne oldu? İbn Kesir'de geçiyor. Kureyze oğulları ahdi bozdu bu savaşta. Bu durum Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ulaşınca Efendimiz durumdan üzüldü. Niye üzüldü? Onların haline üzüldü. Allah katında perişan olacaklar. Sözlerini tutmadılar. Ona üzüldü. Ona ağır geldi. Müslümanlara da ağır geldi. Allah ona yardımcı olup zafer verince, bak gidin Hamas'a sorun, hiçbir Yahudi ile ne zaman anlaşma yapsak der, biliriz ki onlar peygambere olan sözlerini tutmuştur. Biz onun için sağlam dururuz derler. Ya onlarla anlaşma olur, ateşkes olur. Biliriz ki der, bir saat sonra bozabilirler. Onlar peygamberleri dinlememişler. Bizi dinlerler mi? Biz Kur'an'a bakarız derler. Ya Mevlam Kur'an'dan bizi ayırmasın.
Amin.